Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu bir Haydut Crow. Bakın kapakta gördüğünüz şey şu an videonun konusu. En sevdiğim 5 kostüm arasından birisi Haydut Crow. Bak, videoyu gerçekten 6-7 kere çektim. Ve iğrenç maçlar geçtiği için Crow'a bakar mısın? Kaç kupa düştü. Baştan çekmek zorunda kaldım sürekli. Şimdi diyeceksiniz abi biz anlamadık. Ne yapayım? <laughs> Yani abi 5 saattir sadece Crow oynuyorum. Maç kazanamıyorum. Gelen randomlar sağ olsun. Bir tane maç kazanamadım. Bu yüzden şey yaptım işte. Böyle tam bir gol attıktan ya bir maç daha gireceğim ya. Tam bir gol attıktan sonra açtım da tam bir bu maç kaybedersem artık söverim. Takımda Hasan the Goat var. Takımda iki tane altın 3 var. Güveniyorum takıma. Bak ben de altın 1 olacağım işte yakında. Crow'la. Ama işte şey var abi. Bir tane. Böyle adı neydi onun? Randomlar. Randomlar sayesinde çok fazla kupa kasabiliyorsunuz. Çünkü çok yetenekliler. Ve bizim Mortis güzel oynuyor. İlk defa bir güzel oynayan Mortis'e denk geldim. Adam double kill aldı. Hasan the Goat ne yapıyor? Hasan? Harbiden de Goat çıktın Hasan. O ne Hasan? Oğlum Mortis dodge falan atıyor, bir şeyler yapıyor. Beğendim bak. Tabi ben bilgisayardan ne kadar dodge atabilirim ki en fazla şöyle sağ sol yapıp. O ne? Oha kanka sen ne yapıyorsun? Atamadım. Orada Mortis'e versem Mortis atacaktı. Niye öyle şey yapıyorsun ki? Kanka o ne ya? Abi Mortis oynuyor. Bak ben oynayamıyorum. Attın. Bir de bana şey yapıyordun. Bir de bana atamadım diye şey yapıyordun. Al.
Orada bir triple kill alsaydı var ya. O emojiyi gerçekten yani. Ne diyeyim şimdi bak. Malum şeyler. Lan Mortis ne yapıyorsun? Kaleye koysa tutacak topu ya. Of, attık tamam. Abi maç bayağı uzun sürdü. Tamam, ikinci kostüme geçebiliriz. 10.000 oldu Crow, güzel. Sıradaki kostümümüz Lanetli Korsan Bibi. Kostümümüz ne ya? Kostümümüz. Kostümümüz. Çok güzel Türkçem var. Yani aşırı seviyorum Türkçemi. Türkçe notum da bayağı güzeldir. Arkadaşlar haberlerde falan çıkmış. Alfabemiz değişiyor. Valla garip 34 harfli bir şey olacakmış. O ne? Kanka o çok pis vuruyor ya. O çok pis vuruyor. Ona sataşamam. Crow ne biçim vuruyorsun oğlum sen? Adam gidiyor dağa taşa. Oha. Sen trick shot mı attın? Trick shot atmış olabilir. Kanka adama ulti attı, damage bile yemedim bu arada. Crow vur bir tane. Of abi. Attın onu. Abi. Abi. Hay şimdi. Tamam. Güzel. Hızlı kazanıyoruz. En sevdiğim 5 kostümde videonun konusu. Lanetli Korsan Bibi'yi aşırı seviyorum. Ultisi zaten çok güzel. Kahraman Bibi ile kapışacak bir kostümdür kendisi. Şimdi geldik Kara Şövalye Jessie'ye. Evet. Keşke diğeri de Beyaz Şövalye olsaydı. Ya da bu Dark Knight falan. Ama İngilizce oynamadım hiç, doğru.
Biz bu maçı kaybedeceğiz. Biz bu maçı kaybetmeyeceğiz. Oğlum rakiple aynı lan her şeyimiz. Ustalık olarak. Oha. Zaten Jesse bug'lı bir karakter olduğu için kanka adam dümdüz koştu. Adam koşarak gol attı az önce. Hamburger çok güçlü ya. Oradan bir tane ulti. Uy, helal ki. Çok güzel tuttu. Ama bir yine gidiyor. Şimdi Mortis ne yapıyorsun? Mortis ulti atacaksın mı artık kanka? Hani aynen geri zekalı. Ne yaptın sen şimdi? Ne yaptın yani? Ne yaptın? Sen niye palyaço basıyorsun kanka? Ben onu anlamaya çalışıyorum. Al gel at hadi. Attı ananın artık ya. Efe Pro Gamer net salak. Bu ne ya? Adam gitti vurmadı. Bekledi kalenin önünde. Tamam mı? Ve içeri girdi, Draco gol attı. Sen neyi bekliyordun? Uzaklaştırmayı mı bekliyordun? Geri zekalı. O kısa sürede dolmuyor. Mal. Adam attı attı. Adam attı. Siz ne yapıyorsunuz? Abi adamlar gole gidiyor. Abi biz de gole gidiyoruz. Onu atamazsa yazıklar olsun. Şut denedi. Geri zekalı şut denedi. Abi şu kaleyi savun artık. Şu kaleyi savun sen. Neden şu kaleyi savunmuyorsun? Kostümü gördünüz herhalde. Kör değilsinizdir yani. O yüzden değiştiriyorum ben. Kaç kostüm demiş olma? 3 oldu. Bu 4.
Artık benim Brawl Stars oynayasım falan da kalmadı. Eksi 200 yedim bugün içerisinde. Çok sinirim bozuldu. Saçma sapan randomlar geldiği için. Eksi 200 yemek aşırı sinirimi bozdu. Gerçekten abi, bir de rakibe Rico geldi. Ne kadar güzel ya. Kafayı yiyeceğim. Biz de zaten kaleyi savunan adam. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bir de emoji basıyor ya abi. Salak mı bunlar? Ne yapıyorsunuz? Niye emoji basıyorsun mesela sen? Neden emoji basıyorsun? Koş artık Mortis, git bak. İlerle bak, tamam mı? Bak. O golü atamazsan senin artık daha ben ne yapayım? Ben artık daha ne yapayım kanka? Ben daha ne yapayım? Bak triple kill aldım. Daha ne yapayım? Tamam mı? En az 5 killim var maçta. Bizimkiler de işte oturuyor. Aynen. Aynen. Şu maça bak ya. Yapacağınız sizin. O gerçekten yapacağınız sizin. O bu oyunu oynayan herkesin ben koyayım, tamam mı? Bak gerçekten hepinizin anasını s**eyim ben. Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Vereceksin mi artık topu? Vereceksin mi? Ne yapıyorsun? Abi oynayın artık, anasını satayım. Hala birbirlerine vuruyorlar, ben anlamadım. Ya bir git be. Hiçbir şey yapamıyorum. Kanka bir git ya. Bu ne yapıyor? Bu nereye sıkıyor hala? Ya. Aksesuarın da vardı. Gittin öldün ya o kurava.
Ben zaten her gün ölüyorum bu arada. Hani artık at. Hani at artık. Tamam mı? Abi ne biçim şeyler. Son kostümümüze geldik arkadaşlar. İyi ki geldik. Çünkü ben fark ettiğiniz sövecektim artık. O ne? Ya o ne ya? Adam AFK. Rakipte iki tane tank var kanka. Rakipte iki tane tank var. Abi bu ne? Ya gelecek maça tüküreyim. Şu ne yapıyor şu? Abi beni unuttunuz. Abi. Abi spatula yok ki. Spatula yok ki. Gerçekten kafayı yiyeceğim artık. Artık şu oyunu oynarken ben delirmeyeyim de ne yapayım ya. Gelen kompa bak amına koyayım. Al. Rakipte Poco var. Bo var. Ne güzel komp ya. Abi. Bayıldım kompa. Bakar. En azından ulti kastım. Kanka adamın üstüne atlama, tamam mı? Bak atlarsan, adamın üstüne atlarsan seni gerçekten bulurum. Ben çok yavaşım. Kanka kanka dur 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 dur, tam vurma, tam vurma, dur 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 vurma. Dur artık, dur bir vurmayın artık. Sen ne yapıyorsun kanka? Sen ciddiyim, ne yapıyorsun? Adama niye atlıyorsun? Sanki çok mu şey değiştiriyor? Anasını satayım, gelen maça bak ya. Bir de diss atıyorsun ya. Çocuğu. Çocuğu. Geber lan. Sana top verirsem.
Ananın bak siz atın bari. Poco'yu ölselerdi bu arada çok ağır sövecektim. Kanka dur. Kanka bir gidin ya. Abi bir gidin ya. Harbi diyorum bir gidin ya. Gelen rakibe bakar mısın abi? Gelen rakibe bakar mısın? Oğlum bak sen o golü atamazsan var ya senin o ananı, tamam mı, bak senin o ananı bak çocuğu seni. Yok ı-ı. Maça bak. Maça bak. Yok abi sen o ultiyle topu uzaklaştırmayacaksın herhalde bak. Bu kafayla siz çok yaşarsınız ya abi. Valla bak bu beyin size fazla, ben söyleyeyim. Bak bu beyinle siz çok yaşarsınız ha, ben söyleyeyim abi. Bak bak bak. Maça bakar mısın? Maça bakar mısın? Bunu kulübe atmadan edemeyeceğim. Abi. Ya giden maça bakar mısın? Abi. Kostüm hakkında konuşamıyoruz. Bak ananın bak artık bak yeter bak şu Poco'yu görünce kicem bak artık gerçekten.
Bu videoyu artık edit yapar mıyım? Yapmaz mıyım? Hiç fikrim yok. Çünkü şu an hiç böyle hani moral yok. Shelly kestim. Daha hani daha ne yapayım hani? Hani Poco'yu da hani kestim. Hani ben daha ne yapabilirim, anladın mı? Sadece Surge oynuyorum. Hatta sadece ben oynuyorum oğlum. Sadece maçta oynayan adam benim. Benim. Her maç. Her maç. Maça bak ya. Artık yeter yeter, gerçekten yeter ya. Abi Fang'le bile adam oynayamıyor anasını. Adam Fang'le bile oynayamıyor. Of. Fang'le bile oynayamayan adamdan ne beklersin ya? Sanki zor karakter anasını satayım. Oynayamadığı karaktere bakar mısın ya? Abi bu maçı da kaybedersek gerçekten ben hani diyecek bir şeyim yok abi, anladın mı? Diyecek bir şey bulamıyorum bak. Fang gidiyorsun, yargı dağıtıyorsun. Sonra ölüyorsun bak. Anlamıyorum ben seni. Am, ucuklarım. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu oğlum? Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Tamam mı? Bileğimi kırdım bu arada. Yoksa ben çok çok ağır girişeceğim. Ne varsa girişeceğim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağda solda çıkan videoları izleyebilirsiniz. Edit yapmam bu videoya. Sadece sansür eklerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.